You, you, you. California dreaming about you.
Hepiniz yeni bir videodan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hiç kimsenin bilmediği ama bazılarının bildiği bir olayı sizlere göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar Bandicam'da on dakikadan fazla video nasıl çekilir onu göstereceğim. Bazıları yirmi dakika anlatıyor, otuz dakika anlatıyor. İndirme, indireceğim şu dosyayı diyor, indirmeyeceğim diyor. Bazıları öyle diyor arkadaşlar. Ama bizim yöntemimizi kimse bilmiyor. Biz olayın ipucundan bakacağız arkadaşlar. Mesela burada bir ayarlar verilmiş. Bu ayarlara baktım arkadaşlar, ben girdim. Ve buradan ayarlara bastım. Burada baktım bir şey yok. Ve buradan hemen genele geldim ve buradan ayarla bastım. Ve oto kayıt yoka bastım arkadaşlar. Ve süresiz maksimum, yani nasıl diyeyim sizlere arkadaşlar, süresiz. Süresiz video çekebiliyorum. bir saat, iki saat, üç saat, dört saate varıyor arkadaşlar. En fazla on saat çekebiliyoruz. Fazla da çekemiyoruz. Diğerleri ücretli. Zaten on saat video olmaz arkadaşlar. Onu şimdiden diyeyim de sonra şey yapmayın. Arkadaşlar yani şimdi sizin yapmanız gereken tek şey buradan Bandicam'a girip video diye, ay, genel deyip buradan kaydı otomatik tamamlaya ayarla deyip oto kayıt yok deyip tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Başka bir şey kalmıyor. Ve artık istediğiniz kadar süresiz video çekebileceksiniz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.